Simülasyon Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Dovetail Games Flight School'da artık görevlere başlıyoruz. Hiç uzatmayacağım, direkt konuya girelim, hemen açalım şuradan. İkinci videoda zaten göstermiştik eğitim bölümlerini. Şimdi benim yaptığım görevler yıldızlı olarak işaretleniyor. Bundan bir puan sistemi var. Ona göre ayarlamışlar. Daha fazla görev gelirse tabii ki de iyi olur. Geliştirici günlüğü videosu paylaşıldı Dovetail Games ekibi tarafından arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Çalışma ortamını görebilirsiniz. Bir de oyunun tasarımından, fikirlerinden bahsediyorlar. Şimdi hangi görevi yapacağız? Şu görevi yapmayacağım. İlk olarak daha önce yapmadım. Aslında bunu yaptım ama inerken bir hata yapmıştım. Şimdi tekrar yapacağım. 25 dakika süren bir görev var. İskoçya'ya iniş yapıyorsunuz Wick Havalimanı'na. Şöyle başlatalım hemen. Piper PA28 kullanacağız. Logitech Extreme 3D Pro Joystick ile kullanacağız arkadaşlar. Kamera kullanmıyoruz. Yani bu gerek de yok aslında. Bu tür videoları hızlı bir şekilde aktarmak istiyorum. Kara bulutlar falan var. Onlar biraz zorluyor uçağı. Evet, uçmaya başladık.
Got to left Greenland, flying to Iceland and the Faroe Islands was uneventful. Now on my final leg to Scotland, storms my engine back. This is the last time you do someone a favor. Come on, Cherokee. Keep it together.
Şimdi arkadaşlar uçuşumuz 25 dakika sürüyor yaklaşık. Yağmur yağıyor. Şimşek çakıyor. Kara bulutlar falan var. Oradan geçerken uçağın motoru duruyor ve tekrar çalışıyor. Birazdan göreceksiniz zaten. Hedefi takip edeceğiz. Yani hedef zaten navigasyonu beliriyor. Shift artı 3 yaptığımızda GPS haritasını görebiliyoruz. Bunu YouTube'da yazmışlardı. Ben de sonra kontroller ekrana baktım, ayarlara baktım. Bir sürü ayar var ama onları şu an yani ezberlemek mümkün değil. Sürekli oynamanız gerekiyor. Ve onun dışında Olmayan özellikler de var şu an simülatör sisteminde. Çünkü Flight Simulator tabanlı. Ama bundan sonra çıkacak olan Flight Simulator'da, yani yolcu uçaklarının olacağı o sistemde, daha fazla özelliğin olacağı o sistemde, simülatörde onları kullanabileceğiz. Şu an otomatik pilotu kullanamıyorum mesela. Herhangi bir görevde denk gelmedim. Tabi yağmurlu hava, fırtınalı hava arkadaşlar her zaman uçuşu zorluyor. Şunu şöyle kapatabiliriz tekrar. Pek fazla konuşmak istemiyorum çünkü 25 dakika boyunca süren bir uçuş. Ben bazı kısımları keseceğim hatta. Şu an 5000 fitin üzerindeyiz arkadaşlar. 5500 fit galiba. Öyle bir yükseklikteyiz şu an. Kara bulutların içinden geçiyoruz. Uçağı dengede tutmaya çalışıyorum. O da var şu an. Biliyorsunuz bir de işte joystick iyi güzel de sürekli böyle tutmanız gerekiyor ve sallanıyor. Yani normal uçuş cihazlarından olsa Logitech veya Saitek'in biraz daha kolaylaşır işlerimiz diyorum. Ama gerek yok. Evet, şu an motor durdu ama yani ben de şimdi döndürmeye çalıştım. Hata yaptım aslında.
Şey soranlar var, yani diğer uçuş simülasyonuna girecek misin, yani aktaracak mısın? Yani şu an bu oyun modları vesaire o tür şeylerden uzaklaşmaya çalışıyorum. Daha farklı simülasyonlara yer vermek istiyorum. Ama önce sitede olması gerekiyor ona. Yani direkt video çekmek benim için iyi olmuyor. Çünkü önce araştırmak gerekiyor. Mesela Digital Combat Simulator var. Hani DCS diye yazılan, Steam'de görürsünüz bilmeyenler. DCS World yazar. O simülatörü de daha önce indirmiştim ama tabii uğraşmadık, kullanmadık. Ama hani artık bir giriş yaptık, başlangıç yaptık. Birkaç tane video ile böyle her simülasyondan bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Hop hop hop. İşte döndürürken bir yandan şey döndürüyorsun. Uçak sağa yatmaya başlıyor. Burnu kalkıyor joystick'te. Çünkü sürekli tutmak zorundasın. Yani o kadar hassas. Belki hassasiyetini düşürebilir veya artırabilirim. Yani öyle bir ayar var zaten. Direkt zaten otomatik olarak tanıyor bunları. Sıkıntı olmuyor yani. Yani Logitech Extreme 3D Pro Joystick almak isteyen varsa tavsiye ederim tabii ki de. Hani sonuçta her şeyde kullanabiliyor. Thrustmaster'ın da böyle bir joystick donanımı var. Mesela onu da tavsiye edebilirim. Kullanmadım tabii ki de. Profesyonel anlamda o biraz daha iyi görünüyor. Çünkü daha fazla tuş var. Biraz daha teknik açıdan iyi mi desek bilmiyorum. Hatta bu sistem de zaten onda denenmiş. Bu simülatörler. İki tane joystickle bile oynayabiliyorsunuz. Tabii farklı simülasyonlarda da kullanabilirsiniz bunları. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani yağmur özellikle olduğunda böyle bir havada uçağa baktığınızda dışarıdan biraz korkutucu görünebiliyor. Hızını o zaman anlayabiliyorsunuz, öyle mi diyelim. Şimdi yine kara bulutlara gireceğiz.
Evet, yani motor ikide bir de duruyor böyle kara bulutlara girdiğinizde. Bu nedeni bilmiyorum da tahmin edebiliyorum sadece. Sonuçta kara bulutlara giriyorsunuz ve fırtınalı bir fırtına yok burada, çok ağır bir fırtına yok da yağmurlu bir havadasınız. Şimşek çakıyor. Tabi uçağın koruması var. Bulutlara giriyorsunuz, kara bulutlara. Bu uçak niye duruyor bilmiyorum da yani tahminler sadece var. Yani işte durması mı gerekiyor yani pervaneden bir zarar görmemesi için mi duruyor? Motorda bir sıkıntı mı oluyor bilmiyorum. Yani şu an sıkıntısız bir şekilde gidiyoruz zaten. Hani bir sıkıntısı yok gördüğünüz gibi. Tamamen şu an bulutların içerisindeyiz. Pek durmadı ya. Ben diğer uçuşumda bayağı durmuştu uçak. Hop hop. Yani havada böyle hareketler. Pilotun işi çok zor ya. Son videodan sonra bir arkadaş havacılıkla ilgili dokümanları attı da. Orada mesela bir sürü şey var, bilgi var. Ya öyle bir sistem ki hani şimdi hiç bilemeyeceğiniz bir alan. Yani normal günlük hayatta. Ya belki de bu sistemi şu an doğru şekilde aktarabilmek için havacılık kitaplarını okumak gerekiyor zaten. Öncelikle uçağın nasıl uçmaya başladığından filan.
Bir kitap vardı ya. Cevdet Acarsoy'un. Havacılıkla ilgili bir kitabı vardı. O da uçuş simülasyonları uzmanı. Onun kitabını alabilirim. Hatta TeknoSeyir'de takip eden varsa birkaç tane programı olmuştu. Hop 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 hop. Ya pek de aslında oy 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 oy. Havada hissediyorsunuz ya. O döndürme var ya, bak bu uçak böyle çok farklı bir şekilde tepki veriyor. Havadasın. 6000 fite yaklaşıyorum. Ufak bir dokunuş. Evet, artık pist görünmeye başladı arkadaşlar. Yüksekliğimi düşürmem gerekiyor şu an. Yani ben kendi bildiğim gibi yapacağım. Eğitim bölümünde bunu gösteriyor ama hani şu an onları bitirmedim. O kurallara da uyamayacağım. Bu özel bir uçuş. Amaç burada görevi tamamlamak, yani o piste güvenli bir şekilde inmek. 4000 fit ve düşüyoruz giderek. 3000 fite düşeceğiz. Motoru biraz düşürdüm. Şu an muhtemelen hala düşmemiş ya. Bayağı hızlı gitmişiz biz. Pistte böyle sağdan gireceğiz. Yani şu an gidiyorum ya, döneceğim. Sonra ineceğim böyle.
Umarım iyi bir iniş olur.
Wick Tower, Cherokee November 7210 Whiskey is 10 north, inbound full stop.
Şu an Wick kulesiyle, yani kontrol kulesiyle
Cherokee 10 Whiskey, altimeter 2952, runway 13 is in use.
telsiz konuşmaları başladı arkadaşlar.
Make a straight in approach, report 500 miles, squawk 7000.
Nelerden bahsettiğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Biraz daha alçalmalıyım tabii ki de. İnmeden önce flapleri açacağım tabii ki de. Şu an açmamıza pek gerek yok. Ya bu uçuş simülasyonu serbest olduğu için yani burada denemeye çalışıyoruz. Böyle olursa nasıl olur filan.
Wick Tower, Cherokee 10 Whiskey is 5 north.
Ama Flight Simulator'da başladığımızda tabii ki de bir şey olması gerekiyor ya.
Cherokee 10 Whiskey, cleared to land, runway 13.
Yani diğer havacılık kurallarını, bilgilerini, işte bu göstergelerin anlamlarını öğrenmemiz gerekiyor.
Clear to land runway 13, Cherokee 10 Whiskey.
Ama burada bir başlangıç yapmamız da gerekiyor. Hiç bilmediğinizde. O yüzden ben Dovetail Games'i hani gerçekten başarılı buldum bu konuda. İyi de oldu. Şimdi evet, pist orada. Hızımızı düşürmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ama ben böyle bir iniş yapıyorum şu an. Gayet de iyi indim lan. Hop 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 hop.
Yani bu sağ sol yapmalarına bakmayın pek. Yani şu an inişi gerçekleştirdik başarılı bir şekilde. Ve görev bitti mi? Bitti arkadaşlar.
Finally made it.
Güzel oldu.
Having one.
Kendimi kutluyorum. <laughs> Siz de <laughs> bu şekilde indirebilirsiniz. Tabii ki de ben biraz kafama göre yaptım. Evet, bunu tamamladık. Bunlar da var sırada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Havada kalın mı diyelim.